Bu ikinci tur mu?
Bir tur daha yapıyoruz. Artık ikinci, üçüncü diye saymıyorum da.
Ben mi başlayayım? Ben mi başlayayım?
Hadi bu defa ben başlayayım.
Tamam.
Bakalım bir fark yaratacak mı bu başlamam. bir, iki, üç, dört. Kendi hazinene denk geldiği için bir tur daha, bir el daha oynuyorsun. Hadi.
Düşünüyorum.
İçinde beş taşın olduğu bir kuyudan taşlarımı aldım. bir, iki, üç, dört, beş.
Oh.
Şimdi senin bir tane olan kuyunu çiftledim. iki yaptım. Hem seni alıyorum hem kendimi alıyorum değil mi?
Hayır.
Çiftlemenin kuralı neydi? Dur bakayım.
Hayır, boşaltıyorsun.
Ha, evet. Evet, rakibin bölgesine çift yaparsa oyuncu, ha, senin çiftlediğin taşları alıyorum. Tamam.
Evet.
Ha, pardon, hazineye koyacağız. Ha.
Aklını mı yitirdim baba?
Yok, karıştırıyorum o kuralları biliyorsun. Oynadın mı oğlum?
Oynamadım.
Hmm. Şimdi şurayı deneyelim. Kaç taş var? dört. bir, iki, üç, dört. Tamam. bir, iki, bir. Tamam. bir, iki. Ama bunun bana bir faydası yok sanki.
Yok.
Devam et bakayım. Tamam mıyız?
Hayır.
iki, üç, dört.
Tamam mıyız oğlum? Çiftledim senin kuyunu. Burayı alıyorum. Bir gün bunun turnuvası denk gelirse ona da katılalım. Bu okulda hani bunların o turnuvasını yapacaklardı. Ne oldu o iş?
Yanmadılar.
Kaç taş var burada? Altı taş var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Güzel. Kaç taş var?
Kaybettim ya.
Ee, altı taş. bir, ah. iki, üç, dört, beş, altı.
Kaybettim.
Şimdi neydi?
Hiçbir şey olmuyor.
Ha, kendi boş kuyumu dolduruyordum. Doğru, tamam. Boş kuyu doldurma kuralı. <clears throat> Kendi bölgesinde. Tamam.
Şimdi doldurdum. Ne oluyor?
Ee, hem kendininkini alıyorsun hem benimkini.
Ha.
Tamam mı oğlum?
Hı hı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üç taşın vardı. dört yaptım. Çiftledim.
Of ya.
Alıyorum bunları. Kendi hazineme koyuyorum.
Alırsan al.
Oynamayınca nasıl unutuluyor değil mi Çağan? bir, iki, üç, dört. Hmm, doğru. dört taş vardı. bir, iki, üç, dört. Bir dakika. Ben ne yaptım? Kendi bölgemdeki boş kuyuya attım değil mi bunu? E, ikisini birden alıyorum değil mi şimdi? Doğru.
Kaybettim.
Evet doğru.
Kaybettim.
Bu e, boş kuyuyu yaptım. Böyle aktarıyorum değil mi?
Aa, kaybettim.
Tamam. bir, iki, üç. Güzel. bir, iki, üç. Evet.
Hayır.
Ha, ne oldu?
Çok bunu atmıyorsun ki. Çünkü üç taşım vardı.
Tamam. bir, iki, üç.
En son bunu yapmadın. Bunu da yaptın.
E, hazineme denk geldi.
Ben öyle biliyorum.
Dur baştan yapalım. Böyleydi değil mi? Tamam. bir, iki, üç. Kendi hazineme denk geldiğinde bir el daha yapıyordum.
Hem o zaman tamam da bunu yaptın da niye bunu yapıyorsun?
Doğru diyor. E, tamam. Yine kendi hazineme denk geldi.
Denk gelmedi. Öyle boş olduğu için attın. İstersen şurayı bir göz gezdir.
Tamam devam et oğlum.
Fazladan hamle yapma.
Boş kuyuydu değil mi bu? Alıyorum. Hazineme ekledim. Ana.
Sen kazandın.
Nasıl oldu?
Bak.
Ha tamam, boş kuyuydu. Tamam tamam.
Böyleydi. Böyle yaptım, böyle yaptım. Boş kuyu.
Tam boş kuyu olduğu için anladım.
Aldım. Oyun bitti.
Toparladın hepsini. Bu defa kim kazandı?
Şunları aldım. Sen.
Dur bakalım. Sayalım.
Sen kazandın baba.
Sayalım oğlum.
Sen kazandın.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş.
kırk sekizden yirmi beş çıkar.
Ee,
Sen kazandın.
on üç mü ediyor? otuz yok.
Hayır.
yirmi üç.
Sen kazandın.
Tamam. Yeter mi oğlum bu akşamlık?
Tamam.
Artık uyuyalım mı?
Uykum yok ama.
Ya sen yorulmadın mı bugün?
Yorulmadım.
Ben yoruldum vallahi ya. Kitap okuyalım mı?
Hayır.
Ne var aklında?
Sen diyorsun hep.
Heh.
O kadar oyun getirdik, hiç oynamıyoruz.
Hmm.
Hep kitap okuturuyorsun.
Anladım. E ne yapalım?
Açık mı hala?
Evet, açık bu arada.
Niye?
<laughs> Senin fırçalarını herkes duysun diye.